Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu çocuk Arkadaşlar bugün bu çocuğa ne yapıyoruz? Bugün bu çocuk beni dövdü. Yani ne yaptı göstereyim. Bir, iki, üç, tıpla yere yattıydı beni. Bugün arkadaşlar ona ceza vereceğiz. Sen git ya. <laughs> Ya git git. Ya bakma bakma.
Ne? Kime diyorsun bak bu diye?
Buna.
Niye?
Şimdi söyleyebiliriz arkadaşlar. Sen bizim çocuğumuz değilsin.
Hüzünlü bir gece vakti çöktü yine sensizlik. Kurtuluşum yok ki benim, her yanım çaresizlik. Atmaya
Daha yeni mi duydun la sen? Daha yeni mi duydun? Daha yeni mi duydun arkadaşlar? Şunun tipine bakın. Arkadaşlar hani profili resmimdeki şey var ya. Aynı o. Aynı o. O zaman çok küçüktü ya. Şimdi kocaman oldu bakın. Hatta boyuna bakın. Kaldıramayacak hale geldim. Arkadaşlar şu boya bakın.
Umutlarım, hayallerim, hayatım tükendi.
Duyun kamerayı yetmiyor.
Dualarım, şarkılarım her daim seni seçti. Niyetim seni sevmekti, acı çekmek değildi. Ben sana.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve bye.